Bugün İsrail'in Mavi Marmara gemisine saldırısının 3. yıl dönümü. Saldırıda hayatını kaybeden 9 kişi için akşam anma töreni düzenlenecek. Ayrıntılar için A Haber muhabiri Olgay Orçun Korkut'a dönüyoruz. Evet Olgay, bugünün önemi çok büyük. Acaba kutlama töreni ve şu ana kadarki gelişmeler, ayrıntılar sende.
Can Okanar, 31 Mayıs 2010'da Mavi Marmara gemisi Gazze'ye insani yardım götürmek için yola çıkmıştı. Uluslararası sulardayken İsrail'in saldırısına uğradı ve o gemide bulunan 9 Türk hayatını kaybetti. İşte o saldırının üzerinden tam 3 yıl geçti ve her yıl olduğu gibi de o saldırıda hayatını kaybeden 9 Türk için anma törenleri gerçekleştirecek. Aslında o 3 yıla baktığımız zaman davalar açıldı, duruşmalar görüldü. Bunun dışında ikili görüşmeler gerçekleştirildi ve son olarak da bugün tekrar bu anma töreninin yapılacağını söyleyebiliriz. Bulunduğumuz nokta Haliç. Her yıl olduğu gibi bugün 3. yılında da Haliç'te bulunan Mavi Marmara gemisinde, o saldırıya uğrayan gemide anma törenleri gerçekleştirilecek. O törenler saat 9'da başlayacak ki burada hazırlıklar da devam ediyor. İşte o saldırıda 31 Mayıs 2010'da hayatını kaybeden 9 kişinin fotoğrafları da Mavi Marmara gemisine asıldı. Şu anda çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Çelik bariyerlerle törenin yapılacağı alan çevrilmiş durumda ki ses tesisatları da buraya getirildi. Akşam kalabalığın burada olacağı göz önünde bulunduruluyor ve bulunduğumuz alana da bir platform kurulacak. O platform üzerinde saat 9'da konuşmalar yapılacak, dualar edilecek. Hayatını kaybeden 9 kişi tek tek anılacak ve en önemlisi de o gün saldırıda bulunan, o geminin içerisinde bulunan kişiler de neler yaşadıklarını burada buraya gelenlerle paylaşacaklar. Buradaki kutlamalar gece yarısına kadar devam edecek. Ancak gece yarısıyla birlikte buradaki bekleyenler buradan ayrılmayacaklar. Mavi Marmara gemisinde sabahlayacaklar. Sabah ezanıyla birlikte de buradan ayrılacaklar. Çalışmalar şu anda devam ediyor. Son notu da aktaralım. Uluslararası Ceza Mahkemesi Komor Adaları'ndan yapılan bir başvuruyu da değerlendirdi saldırıya ilişkin. Bu saldırıya ilişkin olarak da Uluslararası Ceza Mahkemesi de bir soruşturma başlatmış durumda. Yani son 3 seneyi göz önünde bulundurduğumuz zaman bir yandan İstanbul'da duruşmalar devam ediyor. Bir yandan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde soruşturma sürüyor. Bununla birlikte de iki ülke arasında tazminatlara ilişkin 9 kişinin hayatını kaybetmesine ilişkin olarak da tazminat görüşmeleri sürüyor. Bugün de anma törenleri yapılacak diyelim ve sözü merkeze bırakalım.
Teşekkürler Olgay Orçun Korkut. Şimdi stüdyo